Merhaba. Bugün sizlere alüminyum kaynağı öncesi alınabilecek önlemlerden bahsedeceğim. Alüminyum alaşımları yüksek korozyon direnci, yüksek dayanımı ve buna karşın düşük ağırlığı nedeniyle mühendislik uygulamalarında yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Bu uygulamalarda kaynaklı birleştirmeler kritik öneme sahiptir. Doğru çalışma yöntemlerinin uygulanmadığı durumlarda birçok kaynak kusuru karşımıza çıkabilir. Öne çıkan kaynak kusurlarından biri gözenek oluşumudur. Gözeneklerin önlenmesinde başta gelen önlem kaynak öncesinde ve pasolar arasında kimyasal ve mekanik temizlik yapılmasıdır. Gelin şimdi temizlik yapılmadığı durumlarda alüminyumun kaynağında ortaya çıkan gözenek sorununu, yani gözeneğin kaynağını inceleyelim. Alüminyum oksijene karşı yüksek afinitesi nedeniyle yüzeyinde pasif bir oksit tabakası bulundurur. Bu tabaka pürüzlü bir yapıdadır ve içerisine nem, boya kalıntısı ya da yağ gibi hidrojen içeren maddeleri hapsedebilir. Alüminyum malzemelerin herhangi bir ön hazırlık yani temizlik yapılmaksızın kaynak edilmesi durumunda kaynak metalinde gözenek oluşumu kaçınılmazdır. Bu nedenle kaynak işleminden önce oksit tabakası kimyasal ve mekanik olarak temizlenmelidir. Oksit tabakasının giderilmesi işlemi malzemenin oksit giderici banyolara daldırılması veya mekanik temizlik yöntemlerinden birisiyle yapılabilir. Mekanik temizlik yapılırken kullanılacak tel fırçalar paslanmaz çelikten üretilmiş olmalıdır. Oksit tabakasının temizliğinin yani deoksidasyon işleminin ardından yağ alma işlemi de yapılmalıdır. Bu işlem yağ alma banyolarına daldırma veya kaynak bölgesinin bir yağ çözücü ile temizlenmesi şeklinde uygulanabilir. Mekanik temizlik kaynak işlemi sırasında her pasodan sonra tekrar edilmelidir. Evet, alüminyum alaşımlarının kaynağında karşımıza çıkabilecek önemli sorunlardan birisi olan gözenek oluşumundan bahsettik. Fakat telaşa gerek yok. Kaynak öncesi alınacak önlemlerle gözenek oluşumu önlenebilir veya gözenek miktarı kabul edilebilir sınırlara indirilebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilginin verdiği güvenin tadını çıkarın.